A B D Başkanı Sarı Kafa Trump yine dünyayı kendisine güldüren bir açıklamaya imza attı ve Putin'e kızdığını söyleyerek ona daha önce verdiği elli günlük süreyi on güne indirdiğini belirtti ve on gün içinde barış olmazsa Rusya'ya yeni yaptırımlar geleceğini söyledi ve korkutmaya çalıştı. Daha da komiği Putin'le artık görüşmek istemediğini de belirtti. Ya paşam küsmüş, te Allah'ım, Batı dünyasının lideri konumundaki adamlara bak, şaka gibi. Trump'ın bu açıklamasını dünya üzerinde birkaç kişi ciddiye aldı elbette. Bunları hemen sıralayabilirim. Birkaç malum yandaş kanal, hepsi değil, ve birkaç vasıfsız YouTube yorumcusu ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, o da biraz şüpheli. Elbette Putin bunu ciddiye alıp yanıt verme tenezzülünde bile bulunmadı beklendiği gibi. Yanıt ise nezaketen Kremlin'den Rus usulü geldi, o da şöyle. Medvedev, Trump Rusya'yı İran veya İsrail'le karıştırmasın, gerekirse A B D'yi başınıza yıkarız diyerek nezaket çerçevesinde duygu dolu bir yanıt verdi. Bakın, Batı'nın durumunu şöyle izah edeyim size. Eğer A B D'nin direkt olarak Rusya'yı ezebilecek bir gücü olsa bir gün bile beklemez, gidip saldırır. Şu an sadece uzaktan havlamakla, o da kimsenin ciddiye almadığı bir havlama tonuyla, tabii bununla yetiniyor ama ciddiye alınmıyor. Şimdi gelelim Trump durup dururken neden gece rüyasında görmüş gibi sabah uyanıp fikrini değiştirdi, yaptırım tehdidi ne içeriyor hemen inceleyelim. Sarı Kafa'nın dün yaptığı Rusya'ya on on iki gün süre veriyorum açıklamasının sorulması üzerine bugünden itibaren de on gün süre veriyorum, iki günde birden düşmüş, sonra gümrük vergileri ve benzeri şeyleri uygulayacağız. Ha, bunun Rusya'yı etkileyip etkilemeyeceğini de bilmiyorum. Açıkça Putin savaşı sürdürmek istiyor ama biz gümrük vergileri uygulayacağız dedi. Hemen çözümlemesini yapalım. Sarı Kafa diyor ki A B D ekonomisi şu an resesyona girdi, borç yükü altında batıyor. A B D derin devleti de ensemde boza pişiriyor. Para da bulamıyorum, o yüzden gümrük vergilerini yüzde yüz arttırmam lazım, yoksa halim duman. Gördüğünüz gibi devletlerin adı değişse de aslında hepsi benzer mantıkla hareket ediyor. Para mı lazım, hemen vatan millet Sakarya bas vergiyi. E bu vergiyi direkt olarak koyamıyor, o zaman da bir bahane lazım. Herif düşüne düşüne ancak bunu bulabilmiş. Biraz kıt tabii kendisi. Kardeş, Türkiye'yi örnek alıp hareket etsene, çıkart Ö T V yasasını, araba alan bir kendine üç tane devlete alsın, koy benzine Ö T V'yi bir litre kendine bir litre devlete alsın.
Bak iki ayda A B D'nin bütün borçları kapanır, A B D devleti nefes alır ha. A B D vatandaşı nefes verir de ne olacak? Alışacak elbette. Bu arada on gün sonra ne olacağını söyleyeyim. Sarı kafa çıkıp gene bir açıklama yapacak. Bak dostum Putin, beni üzüyorsun. Sana bir on gün daha süre veriyorum. Eğer on güne kadar barış antlaşması olmazsa çok üzülürüm gibisinden bu defa Zelenski'nin bile ciddiye almayacağı bir açıklama yapacak. Sarı kafa Trump da Rusya-Ukrayna savaşının ne durumda olduğunu ve muhtemelen sonbahara kalmadan bu işin biteceğini biliyor. Şu an tüm Batı Zelenski'nin yerine kimi geçireceklerinin hesabını yapmakla meşgul. Küreselcilerin başlattığı bu kan denizi umarım bir an önce sonlanır da artık gencecik insanların küreselci manyakların hırsları yüzünden ölmesi engellenir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.